Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tavuklarda göz enfeksiyonu ve mikrop kapmayı açıklayacağız ve tedavi yöntemini sizlerle paylaşacağız. Tavuklarımızın göz hastalıkları yaptığı kavgalardan ötürü de olabilir, bulunduğu ortamda enfeksiyon kapmasından kaynaklı da olabilir. Şimdi tedavi yöntemimiz nedir, nasıl olacak onu sizlerle paylaşalım. Tabii öncelikle tavuğumuzun gözünü sizlerle gösterelim. Yaklaşır mısınız? Görüyorsunuz gözü tamamen kapanmış. Diğer bir gözü ise çok hafif de olsa açık. Tavuklarda bu durumlarda tavuğunuzu hemen bulunduğu yerden ayırın. Ayırmanızın sebebi ise tavukların gözleri kapalı olduğundan dolayı diğer tavuklar kapalı gözlü olan tavuğa saldırıda bulunuyor ve bu sonuç ise ölümle sonuçlanabilir. Bundan dolayısıyla rahatsız olan tavuğunuzu diğer tavuklardan ayırmanız gerekmektedir. Şimdi gelelim tedavi aşamamıza. Birinci aşamamız öncelikle yüzünü gözünü temizleyeceğiz. Suyla bir güzel temizledikten sonra ilaç tedavisine geçeceğiz. Damlamızı damlatacağız. Damlamızın ne olduğunu, neler yapılması gerektiğini hepsini sizlerle paylaşacağım. Tavuğumuz yerli olduğundan dolayı bayağı bir hareketli olacak. Çünkü yerli tavuklar ele kolay kolay alışmazlar, gelmezler. Dur kızım. Kızım benim. Dur. Dur. Silmemiz, yıkamamızın sebebi ise yarayı yumuşatmak arkadaşlar. Göz tamamen kapanmış ya. Böylelikle yaramızın etrafındaki mikropları hem arındıracağız hem de göz kapakçıklarını yumuşatacağız. Böylelikle açmak istediğimizde yumuşamış bir hal alacak. Rahatlıkla açıp damlamızı damlatacağız. Tabi bu yöntemde geç kalmamışsak eğer, çünkü kapaklar birbirine yapışırsa bu olay çok daha zor olabilir. Görüyorsunuz. Yakından çeker misin bak. Islatırken açmaya çalışıyorum. Hop, çok şükür açıldı. Bir gözü kurtardık. Bak gör. İlk gösterdiğimizde arkadaşlar tamamen açılmıyordu. Şu an tamamen açılıyor. Bak o da mutlu oldu. Bak duruyor şu an. Onun için bir kötülük yapmadığım farkına vardı. O da hareketsiz kaldı. Ama en zor kısma geldik arkadaşlar. Diğer göz bayağı bir kapanmış. Umarım onu da aynı şekilde açacağız. Dur kızım. Dur kızım. O bayağı kapanmış ya. Bunu birazdan nemlendirelim. Şimdi sen çekebilecek misin bilmiyorum ama ben işime yarayacak vaziyette tutacağım hayvanı. Çünkü dostumuzun gözünü açmamız lazım.
Dostumuzu sağlığına kavuşsun da.
Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Açıldı be. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Nemlenen göz anında açıldı.
Ben ondan daha mutlu oldum şu an.
Maşallah. Tez zamanda sağlığına kavuşur inşallah.
Amin inşallah. Arkadaşlar şimdi tedavi bittikten sonra da tavuğunuzu ayrı yerde muhafaza edeceksiniz. Şimdi gelelim ilaç kısmımıza. İlacımız hemen yakından çek, isim vermeyelim. Zaten birebir gözüküyor. Her gün düzenli olarak bir iki damla sıkıntılı olan göze damlatıyorsunuz ve bu tedavi süreci tavuğunuzun gözü iyileşene kadar kullanabilirsiniz. Bu ilacın hiçbir yan etkisi yani Allah'ın izniyle olmaz çünkü bu insanlar da kullanabiliyor, herkes de kullanabiliyor. Göz damlası.
Yani özellikle bu göz damlası mı yoksa enfeksiyon önleyici, temizleyici göz damlaları da geçerli mi, olur mu?
Ben özellikle bunu tavsiye ediyorum çünkü bu bayağı bir etkili. Çünkü diğerlerinin hani ben tecrübelerime dayanaraktan sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Hani o yüzden bunu kullanmanız birebir etkili olacaktır. Şimdi gel abi, en önemli unsura geçtik. Bak gözleri açıldı ya.
Maşallah. Hiç teprenmiyor ha.
Buna bak, buna bak nasıl açıldı. Bu taraftan gel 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 bak bak bak. Görüyor musun? Tamamen açıldı. Sadece su yöntemiyle bile.
Evet.
Şimdi damlamızı damlatacağız. En zor kısım. Tam göze gelmesi lazım. Dur kuzum dur. Hop. Aslan kızım benim.
Tek damla yeterli oluyor mu?
Aslan kızım benim. Bu ilk şey ya.
Evet.
Hani fazla zorlamayalım. İlk hedefimiz tek damla olsun. Yeter ki isabet ettirelim. Bak görüyor musun? Tam isabet ettirdik ya.
Gözünü kapattı hemen.
Aynen öyle.
<laughs> Çünkü yanıyor arkadaşlar. İster istemez tedavi özelliği olduğundan.
Aynen öyle. Şimdi gelelim en zor kısma. Gel kızım. Bu tamamen kapanmıştı çünkü. Hop. Dur dur dur. Aslanım benim. Aslan kızım benim. Hey, tamam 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 tamam. İyileşeceksin. Evet arkadaşlar, böylelikle kuşumuz, kuşumuzun diyorum ya, alışmışım muhabbet kuşlarına ya. <laughs> Tavuğumuzun göz tedavisini tamamladık. Bu süreç ortalama tavuğumuzun gözü iyileşene kadar üç günde olabilir, bir haftada olabilir, sürebilir. Hepinize geçmiş olsun. Umarım hiçbirinizin başına böyle bir durum gelmez de bu durumlara düşmezsiniz. Ama olsun, gelirse de tedavi yöntemini artık biliyorsunuz. Bir de şunu unutmayalım. Tavuğumuz bu sırada gözler hafiften açıldığı gibi kendi ellerinizle beslerseniz bu tavuğunuzun gelişimi için daha iyi olur. Daha hızlı iyileşirler. Dirençleri daha yüksek olur. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, düşüncenizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Kendinize ve dostlarımıza iyi bakın.